Boyu uzun mu geldi?
Bedeni tam ama şöyle iki parmak alsak iyi olur.
Çok güzel anne bu.
<gasps> Sevdin mi? Canım. Oh, oğlum benim. Hadi bakalım. İn aşağı sen. Pijamalarını da giy. Koş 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 koş.
Yeter artık ama yeter. Bu kadar da büyütülmez ki. Her şeyin bir sınırı var.
Sen yarın verirsin değil mi terziye?
Veririm. Onur Bey miydi arayan?
Başka kim olur ki bu saatte?
Kızma ama çok katısın Şehrazat bacım. Onur Bey'le küs mü kalacaksan?
Tabii ki barışacağım Mihriban abla. Niye küs kalayım ki? Ama kendini affettirmeye uğraşacağına Yasemin'le baş başa şarap içmenin cezasını çeksin, değil mi? Yarın arayacağım, merak etme.
Yarın.
Hı hı, yarın. O kadarcık da yapmayayım mı?
Hı hı.
Kerem yeni evli diye gelmez oldu. Sen de evlenip gelmez olursan kapatıp giderim artık burayı. Gel ara sıra ya.
Gelirim gelirim.
Gerçekten mi?
Mert, hı? Bakar mısın? Pardon.
Ee, sonra ne oldu?
Ah pardon, izninizle.
Tabii tabii.
Onur? <laughs>
Tuğba. Merhaba.
Çok şaşırdım seni gördüğüme.
Ben de. Gel otur. Hayrola, sen Ankara'da değil miydin? Nasıl gidiyor Avrupa Birliği projesi?
İyi iyi. Devam ediyor. Bir toplantı için geldim İstanbul'a. Haftaya dönüyorum.
Ee, neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayatın?
Yoğun. Durmak dinlenmek yok. Senin?
Benim de öyle. Ne işin var burada?
Brüksel'den gelen bir grupla yemeğe gidecektim. Ama baktım çekecek halim yok. Kaçtım kulübe geldim. İyi ki de gelmişim. Seni gördüm. Çok oldu görüşmeyeli.
Evet öyle.
Kararlısın yani, söylemeyeceksin.
Söyleyemem Peride, ısrar etme. İkisi de mahvolur üzüntüden.
Ama
Bir arzunuz var mı efendim? Ben bir şey istemem Firdevs, sağ ol. Ben kalkayım artık.
otur lütfen. Erken daha. Biraz daha otur. Firdevs bize Türk kahvesi yapsın. Bir de konyak ikram edeyim sana.
Oo. Şimdi çay içtik ama.
Olsun. Uykun mu kaçar?
Senin kaçmaz mı?
Haklısın, kaçar.
Nerede kalıyorsun İstanbul'da?
<laughs> Evimde tabii ki.
Evinde mi? Sen evini kapatmadın mı? Nasıl Ankara'da yaşamak bu?
Bir ayağım burada Onur. Seninle görüşemiyoruz ama sık sık geliyorum İstanbul'a.
İyi, madem geliyorsun, bir geldiğinde arada beraber yemek yiyelim.
Hı, olur. Ee, biraz da sen anlat bakalım. Neler yapıyorsun?
Benim de aynı bildiğin gibi. İş güç.
Hı hı. Sen oturacak mısın daha?
Geç olmuş. Ben de kalkayım. Seni evine bırakayım.
Aa, zahmet etme, ben giderim.
Olur mu canım öyle şey? Hadi gel.